Present Perfect konusuyla devam ediyoruz. Present Perfect deyince kurgu itibariyle have, has, verb üç. Önce onu bilelim. Biraz sonra örnekleri göreceksiniz. Bir de bu Present Perfect Türkçe'de tam karşılığı olmayan bir tense. Adı gibi perfect çok işe yarıyor aslında. Yani İngilizceniz geliştikçe, öğrendikçe bu present perfect'in fonksiyonunu daha iyi anlar hale geliyorsunuz. İlk başta bir anlamlı halde olmuyor bizim için. Zira tam Türkçe'de oturan bir ifade değil. Zaten şimdi de göreceksiniz. Niye bunu kullanıyoruz, niye bu şekilde çeviriyoruz diye düşüneceğiniz cümleler olacak. Ama şöyle bilmekte fayda var. Yani buradaki kullanımda, şimdi göstereceğim kullanımda size zaman bildirmediğimiz, yani zaman değil de olayın bizzat kendisinin önemli olduğu durumlarda present perfect kullanıyoruz. Yani işte portakal ihracatı arttı, elektrikli otomobil ithalatı arttı gibi ifadelerde bunun ne zaman olduğu değil de bunun olması bizim açımızdan önemliyse bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Zaman bildirmiyoruz. Bugün bu derste bunları göreceğiz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Bakın, scientists have discovered. Bizi ilgilendiren kısım burası. Önce bunu bilelim. Bilim insanları keşfettiler diyebiliriz. Şimdi ne zaman keşfettiler? Ne oluyor, ne bitiyor? Orasına girmiyorum. Yani tam bir süreye, şey zamana odaklanmıyorum. Keşfettiler. Ne keşfettiler? Yeni bir tür keşfettiler. A new species in the rainforest, yağmur ormanlarında diye devam ediyor. Burada belli ki yani bir, bir keşif var ve bu keşfin tarihi belirtilmiyor. Ve de bilim insanları, bir şey daha ekleyeceğim burada. Bilim insanları yani bu keşiflerine devam ediyorlar. Yarın öbür gün başka bir tür de çıkabilir. Bu böyle devam edebilir. Dolayısıyla vurguladığımız şey burada bu oluyor. Tamam ama geçmiş zamanla ilgili bir ifadeden ifade etmek isterseniz dersiniz ki bilim insanları işte bin dokuz yüz doksan altı yılında şunu keşfettiler, bunu buldular derseniz o zaman evet geçmişte spesifik bir tarihten bahsedersiniz. Ona o şekilde söylersiniz. Ama buradaki odak noktamız bu değil. Discover kelimesi keşfetmek, new species dediğimiz yeni bir tür, rainforest ise yağmur ormanı. Türkçesinde şöyle bütün halde bakalım her zaman olduğu gibi. Bilim insanları dediğimiz scientist. Yağmur ormanlarında dediğimiz burası. Yeni bir tür keşfetti ise bakın have discovered a new species burası. Tamam mıyız? Bence tamamız.
The company has launched an innovative product. Şirket launch. Launch demek piyasaya sürmek anlamına geliyor. Bir şeyi başlatmak anlamına geliyor. Roket fırlatmak derken de mesela launch'u kullanıyoruz. Buradaki launch'larda hep böyle bir start aklınıza gelsin. Ne yaptı? Yenilikçi bir ürünü piyasaya sürdü. Ne zaman sürdü, ne oldu, ne bitti orasına girmiyor. Bunu biliyoruz sadece. Hadi bakalım. Şirket, the company. Yenilikçi bir ürün, şurası, şurası pardon. Piyasaya sürdüyse şu launch kelimesi. Yeni kelimemiz launch. Dediğim gibi hep böyle start aklınıza gelsin. Başlatmak, roket fırlatmak, piyasaya sürmek. Hep böyle bir girişle ilgili bir şeyler var. Innovative kelimesini, inovasyon kelimesini Türkçe'de de kullanıyoruz. Yenilik anlamına gelen ifade. Product'ın ürün olduğunu daha önceki derslerden biliyorsunuz. Researchers have published their findings in a top scientific journal. Araştırmacılar, tamam mıyız? Publish nedir? Yayınladılar. Tamam, bitti. Peki neyi yayınladılar? Bulgularını. Nerede yayınladılar? Böyle üst düzey bilimsel dergide yayınladılar. Hadi bakalım. Araştırmacılar. Çizdim. Bulgularını, şurası their findings. Üst düzey bir bilimsel dergide ise in a top scientific, in'i de çiziyoruz tabii ki. Journal'da burası. Yayınladı. Yayınladılar diyebilir miyim? Elbette deriz. Yayınladı da diyebiliriz. Yani Türkçe'de bu ikisi de mümkün. She has completed her study on sustainable energy solutions. She has completed. Tamamladı. O tamamladı. Ne tamamladı? Çalışmasını. Neyle ilgili bir çalışmadan bahsediyoruz? Sürdürülebilir enerji çözümleri. Hatta şöyle bir collocation dediğimiz, hani birlikte kullanım. Hep diyorum ya, bu şekilde öğrenirsek daha kalıcı olur diyorum. Burada da bu şekilde kullanım. Dolayısıyla çalışmalarını tamamladı demiş olacağız. Bakalım bütününe. Sürdürülebilir enerji çözüm, çözümleri üzerine çalışmasını tamamladı demiş olur. Şu kısım, bakın bu kısım çalışmasını dediğimizde her study olmuş oluyor. Tamamladıysa completed olmuş oluyor. Bilmediğiniz bir kelime yok artık. Bunları daha önce hep gördünüz. En azından bilmediğiniz demeyeyim ama görmediğiniz kelime yok. The government has implemented. Hükümet uygulamaya soktu. Bu implement kelimesi de put into practice, yani uygulamaya sokmak anlamına geliyor. Böyle karşınıza çıkarsa da uygulamaya sokmak olarak çevirebilirsiniz. Peki neyi? Yeni güvenlik düzenlemelerini, regülasyonlarını, New Safety Regulations diye devam ediyor. Hadi bakalım.
Hükümet, şurası, yeni güvenlik düzenlemeleri uyguladı. Olur mu? Olur. Yeni düzenlemeleri uygulamaya soktu da diyebilirdim. Az önce söylediğim gibi. Bu şekilde de söyleyebilirim. Her ikisi de gayet mümkün. The university has received funding for cancer research. Üniversite aldı. Ne aldı? Fon aldı. Ne için aldı? Kanser araştırması için aldı. Hadi bakalım. Üniversite şurada. Kanser araştırması için ifadesi ise for cancer research. Fon aldı ise fon burada. Receive ise almak anlamına geliyor. Yeni bir kelime var mı? Belki funding kelimesi hani yeni olabilir. Fon anlamına gelen. Doctors have developed. Doktorlar geliştirdi. Ne geliştirdi? A vaccine. Vaccine dediğimiz aşı. Peki şuraya bakalım. Aşıyı ne için geliştirmişler? For the latest virus strain. En son virüs türüne karşı. Hadi bakalım. Doctors, doktorlar. Son virüs türüne karşı for the latest virus strain bir aşı dediğimiz a vaccine şurası geliştirdiyse have developed. Oldu mu? Oldu. Belki şu sizin için yeni olabilir. Latest virus strain bu yenidir. Vaccine aşı anlamına geliyor. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Devam ediyorum. Engineers have improved. Mühendisler geliştirdi. Ne geliştirdi? The design, tasarım geliştirdi. Ne için? Of solar panels. Yani solar güneş panellerinin tasarımını yaptılar diyor. Onları geliştirdiler diyor. Haydi bakalım. Mühendisler dediğimiz burası. Güneş panellerinin tasarımını iyileştirdi. Buradaki iyileştirdi de diyebilirim, geliştirdi de diyebilirim. İkisi de mümkün. Yani bir şeyi iyi hale getiriyorsanız onu geliştiriyorsunuzdur. Dolayısıyla bunu bu şekilde ifade edebilirsiniz veya bu şekilde ifade edebilirsiniz. O tamamen bağlama göre farklılık gösterebilir ya da yani bu şekilde söyleyebilirsiniz. İkisi türlü de o mümkündür. Pekala, mühendisler dediğimiz burasıydı. Improved dediğimiz geliştirdiğiydi. Şu design of solar panels ise güneş panellerinin tasarımı anlamına geliyor. Yeni kelime var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Tourists have flocked to the city's historic sites. Turist dediğimiz turist. Peki flock dediğimiz bu yeni kelimemiz. Akın ettiler. Nereye akın ettiler? Şehre. Şehrin neresine? Tarihi yerlerine. Hadi bakalım. Turistler şehrin tarihi yerlerine dediğimizde to the city's historic sites akın ettiyse flocked kelimesi olmuş oluyor burada. Yeni kelimemiz flock oldu burada.
Not alıyor musunuz bu şekilde kelimeleri ya da üzerinden tekrar mı geçiyorsunuz ya da nasıl kullanıyorsunuz? Yani mutlaka şöyle, yani öğrenmek ve kalıcılık sağlamak için onu bir bağlam içerisinde yerleştirmeye çalışın. Yani turistler akın etti, taraftarlar akın etti, öğrenciler akın etti. Onu mesela başka bir şekilde kullanmaya çalışın. Kendinizden bir örnek verebilirsiniz not alırken. Bu işe yarayacaktır. The organization has raised enough funds for the relief project. Örgüt, organizasyon, kurum hepsi bağlama göre mümkün olabilir. Has raised dediğimiz böyle para topladı, para biriktirdi anlamına gelen. Raised funds dediğimiz zaman bu para topladı anlamına gelecektir. Peki yeterli fon topladı, yeterli para topladı, kaynak da diyebilirsiniz artık yine bağlama göre. Ne için yaptı bunu? For the relief project, yardım projesi için. Relief'i hatırlamışsınızdır. Disaster relief diye bir şey geçmişti. Bu hani felakette yapılan yardımlardan bahsetmiştik. Kızılhaç'la ilgili bir, bir konuydu. Orada da geçmişti. Bu da aynı şekilde. Şimdi toparlayalım. Bunu böyle dağınık dağınık söyledik. Bir cümle halinde görelim. Organizasyon dedik. Tamam. Peki yardım projesi için dediğimiz, bakın, for the relief project. Yeterli fon dediğimiz enough funds oluyor. Toplamak ise raise oluyor. Raise'in sözlük anlamına baktığımız zaman böyle arttırmak, yükseltmek anlamı gelir. Ama böyle para toplamak, kaynakları işte toplamak, biriktirmek, yani bir biriktirmekten kastım yani tasarruf gibi biriktirmek değil. Yani toplayıp böyle elde biriktirmek, bunun için bir, bir şey için e, harcamak için toplamak anlamına gelen raise'i bu şekilde kullanabiliyoruz. They have invested heavily in renewable energy sources. Onlar yatırım yaptılar. Şimdi hemen arkasından da nasıl bir yatırım olduğunu söylüyor. Daha sonra hem neye yatırım olduğunu hem de nasıl yatırım olduğunu. Heavily dediğimiz zaman, invest heavily dediğimiz zaman çok büyük yatırım yaptılar anlamına geliyor. Neye yapmışlar? Yenilenebilir enerji kaynaklarına. O zaman yenilenebilir enerji kaynaklarına büyük ölçüde yatırım yaptılar. Çok büyük yatırım yaptılar diyebiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarına, yani şurası olmuş oluyor. Büyük bir dediğimizde heavily olmuş oluyor. Yatırımlar yaptılar diyebiliriz. Evet, yatırım yaptılar da diyebiliriz. Yatırımlar yaptılar da diyebiliriz. Belki ikisi de mümkün. Büyük yatırımlar yaptılar dedik burada. Burada şeyi hatırlatmak istiyorum size. Invest'ten sonra in preposition'ı gelir her zaman. Araya bu heavily gelebilir. Yani yatırımın büyüklüğünü vurgulamak için kullandık. Gelmeseydi de yine invest in diyecektik. Bu şekilde kullanabilirdik. She has learned several new programming languages. Şuraya bakalım. She has learned dediğimiz öğrendi. Ne öğrendi? Bazı yeni programlama dilleri. Toparlayalım.
O bazı dediğimiz şurası olmuş oluyor. Şurayı da she de çizelim. Yeni programlama dilleri, New Programming Languages dedik. Burasını da çizdik. Öğrendiyse has learned olarak karşımıza çıktı burada. Yeni bir kelime var mı? Yok. Bu several'ı bazı diyebilirsiniz, birkaç diyebilirsiniz. Bu hepsi mümkün. Oradaki yani miktarı bildirmek için kullanılan ifade. The museum has added several famous paintings to its collection. Müze ekledi. Şimdi ne eklediğini söyleyeceğiz. Bakın, bazı ünlü resimler ekledi. Değil mi? Bunu da gördük. Nereye ekledi peki bunu? Koleksiyonuna. Şimdi toparlayalım, şöyle yekpare olarak görelim. Müze koleksiyonuna birkaç ünlü tablo ekledi. Müze dediğimiz the museum, değil mi? Koleksiyonuna dediğimiz bakın to its collection burada karşımıza çıktı. Birkaç ünlü tablo dediğimizde burası olmuş oluyor. Eklediyse add kelimesi. Add kelimesi belki çıkmamış veya geçmemiş olabilir. Eklemek anlamına geliyor. Şöyle bir artı işareti koyayım şuraya. Yeni bir başka kelime var mı? Sanırım yok. Researchers have found a link between diet and mental health. Araştırmacılar buldular. Ne buldular? Bir bağlantı buldular. Ne bağlantısı bu? Bakın, beslenme ve zihinsel sağlık arasında, şurasını şöyle çizelim, bir bağlantı, bir ilişki buldular. Araştırmacılar dediğimiz bakın burası. Beslenme ile zihinsel sağlık arasında dediğimiz, hatta şunu da çizeyim, bir bağlantı. A link between diet and mental health buldu. Yeni kelime var mı? Link, linki bilirsiniz. Bağlantı olduğunu buradan bilirsiniz. Diyeti isterseniz burada diyet de diyebilirsiniz tabii ki de. Bu şekilde de alabilirsiniz ama ben beslenme olarak aldım. The airline has improved dediğimiz zaman hava yolu geliştirdi diyoruz. Ne geliştirdi? Its customer service policies, yani müşteri hizmetleri politikasını geliştirdi. Hadi bakalım. Hava yolu dediğimiz burası. Müşteri hizmetleri politikalarını dediğimiz Customer Service Policies burası. İyileştirdi de burası. Yine iyileştirdi, geliştirdi gibi ifadeleri ben orada e, ilk söylerken geliştirdi dedim. Burada iyileştirdi dedim. Pekala, ikisi de mümkün.
The author, yazar, has written, yazdı. Ne yazdı? Multiple books. Çok sayıda kitap yazdı. Ne ile ilgili? On environmental issues, çevresel meselelerle ilgili, çevre sorunları ile ilgili. Hadi bakalım şimdi. Yazar dediğimiz burası. Çevre sorunları üzerine ise on environmental issues olarak karşımıza çıkıyor. Birden fazla kitap yazdı. Burada multiple books'u birden fazla olarak söyleyebiliriz. Çok sayıda diyebiliriz. Bu hepsi mümkün. Researchers have documented a significant progress in renewable energy. Şu kısmını alalım. Araştırmacılar kaydettiler. Ne kaydettiler? A significant progress, yani önemli bir ilerleme. Ne alanda? In renewable energy. Yani daha doğrusu hangi <laughs> alanda demek daha doğru olur. Yenilenebilir enerji alanında. Hadi bütününe bakalım şimdi. Araştırmacılar, yani şurası, yenilenebilir enerji alanında, yani şurası, önemli bir ilerleme burası. Kaydettiyse burası. Kaydettiler diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kaydetti de diyebiliriz. Her ikisi mümkün. The government has enforced stricter laws on pollution. Hükümet bir takım kanunları uyguladı ya da uyguluyor. Yani buradaki niye uyguluyor veya uyguladı dedim. Çünkü has enforced. Halihazırda bunu başlatmıştır. Devam ediyordur proses. Uygulamaktadır da diyebiliriz. Dolayısıyla hükümet ne yapıyor? Daha bir takım katı kuralları, yani neyle ilgili? Kirlilikle ilgili uyguluyor. Hadi bakalım cümlemize. Hükümet dedik mi? Dedik. Kirlilikle ilgili daha sıkı yasalar. Bakın. Stricter laws on pollution uyguladı ise burası. Buradaki enforce kelimesi yeni olabilir sizin için. Bir yasa koyucunun bir şeyi uygulaması enforce olarak geçer. Strict kelimesi katı olarak geçti. Daha önceden anımsayacaksınız. Diğerlerini bildiğinizi düşünüyorum. Experts have highlighted the importance of mental health in education. Experts dediğimiz uzmanlar. Highlight ise tam şu anda yaptığım şey. Altını çizmek, vurgulamak. Na, neyi vurgulamışlar? Akıl sağlığının önemini vurguladılar. Nerede? Eğitimde. Peki toparlayalım bakalım. Uzmanlar dediğimiz burası. Eğitimde dediğimizde in education burası. Zihinsel sağlığın önemini ise şurası, the importance of mental health. Vurgulamak ise altını çizmek dediğim şöyle çizdim ya. Bu da burası. Geldik son cümleye. The team has developed a new software that improves productivity. Ekip, takım, hepsi mümkün. Has developed ise geliştirdiler. Şimdi ne geliştirdiklerine bakalım. A new software, yani yeni bir yazılım geliştirdiler. Peki bu yeni yazılım ne yapıyor? Bakın that'le bağlıyorum bunu. Ne yaptığını söyleyeceğim şimdi.
Productivity'yi yani üretkenliği geliştiriyor. O zaman toparlayacak olursak ekip verimliliği arttıran, ben üretkenlik dedim, burada verimlilik olarak efficiency gibi geçti. Pekala mümkün. Arttıran dedik yani şurası that improves productivity. Yeni bir yazılım, a new software geliştirdi ise burası. Ekibi çizmemişiz. Ekibin de altını çizelim. Öyle bitirelim.